İsmim Mehmet Tuna, 1989 Anamur doğumluyum. 4 yıllık turizm otelcilik mezunuyum. Kendimi bildim bileli ticaretin içerisindeyim. Yani küçüklüğümden beri aile şirketimizde hep bir şeylerin ucundan tutmaya çalıştım. Ticaretle uğraşıyorum hala şu anda. Mobilya mağazam var. 3 yıl şehir dışında mobilyacılık yaptım. Tabii irtibatımı kesmedim Anamur'la hiç yani hep buradaydık. Orada git gel yaptık. Şu anda Anamur'da yine mobilya mağazası işletiyorum. Sanayi Odası seçimlerine aday oldum. Onun için sizleri davet ettim. Ayağınıza sağlık. Burada amacımız Anamur ve Bozcaada ticaretinin, sanayisinin gelişmesine katkıda bulunmak. Sektörlerin sorunlarını, ortak müşterek sorunları bulup bunlarla ilgilenmek, bunların üzerine gitmek amacımız. Sektör temsilcileriyle bir araya gelip önlerine çıkan engelleri, zorlukları bulup çözüm üretmek, her zaman yanlarında olmak ilk hedefimiz. Tarımda çok iyiyiz. Cennet gibi bir yerde yaşıyoruz çok şükür. Ama eksikliklerimiz var. Mesela teknolojiyi az kullanıyoruz. Tarım sektör temsilcileriyle bir araya gelip istişare edip mesela tarımda neler yapabiliriz? Teknolojiyi biraz daha nasıl arttırabiliriz? Pazarı nasıl genişletebiliriz?
Kalkayım mı?
Mesela
Gelsin bir kalkayım mı?
muzu nasıl ihraç edebiliriz gibi mesela. Tabii ki tüm sektörler bizim için önemli. Her üyenin, her sektör temsilcisinin fikrine, eleştirisine, önerisine ihtiyacımız var bu konuda. Çünkü sadece yani tarım turizm değil, her sektörle, her sektörün problemleriyle inşallah ilgileneceğiz. Katılımcı bir yönetim, aktif bir yönetim düşünüyoruz. Herkesin gelip görüşünü bildirebileceği, dertlerini anlatabileceği bir yönetim düşünüyoruz. İmkan ve yetkiler çerçevesinde elimizden ne geliyorsa, neler yapabiliyorsak Anamur için, yani bir dirhem katkımız olsa ne mutlu. Elimizden gelen neyse onu yapacağız. Gerek kurumlar arası, gerek sektörler arası, gerek insanlar arasında bir köprü vazifesi yapmayı düşünüyoruz.